Merhabalar, bugün size soframıza gelen bir dilim ekmeğin ya da bir adet domatesin arkasındaki görünmeyen ama oldukça karmaşık ve adaletsiz zincirden bahsedeceğim. Gıda arz zinciri. Bu zincirin en zayıf halkası kim mi? Genellikle küçük üreticiler ve en güçlü olan ne yazık ki çoğu zaman aracılar. Üretici üretiyor ama kazanamıyor. Bir düşünün, bir çiftçi sabahın köründe tarlasına gidiyor, toprağını sürüyor, ekiyor, suluyor, ilacını veriyor, gecesini gündüzüne katıyor. Ama o domates pazarda on T L'ye satılırken çiftçinin eline geçen yalnızca bir T L. Peki dokuz T L nereye mi gidiyor? Aradaki taşıyıcılar, komisyoncular, toptancılar, market zincirleri yani aracılar. Gıda tarladan sofraya basit bir yolculuk gibi görünse de aslında araya birçok durak giriyor. Domatesi toplayan çiftçi ürünü komisyoncuya satmakta. Komisyoncu bunu halcıya satıyor. Halden büyük bir market zincirine gidiyor. Oradan da bizim poşetlerimize. Her durakta fiyat biraz daha artmakta. Ama bu artış üretici lehine değil, zincirin her halkasındaki aracıya kazanç olarak geri dönüyor. Ve sonuç, çiftçi geçinemiyor. Tüketici de gıda çok pahalı diye yakınıyor. Aracıların hak ettiğinden daha fazla pay alması ne kadar adil? Bu zincirde her adım hizmet sunduğu için bir pay almakta. Ancak sorun şu ki bu pay zamanla üreticiden çok daha fazla bir değere ulaşıyor. Bir ürünün maliyetini belirleyen gerçek emek sahibi, yani toprağı işleyen, üreten insan sistemde en az kazanan oluyor. Bu da birçok üreticiyi üretimi bırakmaya zorluyor, şehir merkezlerine göç etmeye zorluyor ya da borç batağına sürüklenmeye zorluyor. Köylü üretimden çekilirse ne olur? Küçük üreticiler piyasadan çekildikçe gıda daha az kişinin elinde toplanmaya başlar. Bu da rekabetin azalmasına yol açar. Ve sonuç olarak fiyatların yükselmesine ve tüketicinin daha pahalıya ürün almasına yol açar. Yani aslında bu sistem ne üreticiyi korumakta ne tüketiciyi. Kazanan sadece zincirin ortasındaki güçlü kurumsal aracılar olmakta. Çözüm ne mi olabilir?
Birincisi doğrudan üreticiden alışveriş yapmak. Kentlerimizi düşündüğümüz zaman aslında nüfus yoğunluğunun oldukça fazla olduğu özellikle metropollerde üreticiden alışveriş yapmak oldukça güç bir duruma gelmektedir. İkinci alternatifimiz kooperatifler ve üretici pazarlarını desteklemek. Kooperatifler Almanya'da, Fransa'da, Batı Avrupa ülkelerinde, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Kanada'da, aslında birçok ülkede uygulamalarda başarılı olmuş bir model. Ama gelin görün ki Türkiye'de bin dokuz yüz ellilerden günümüze kadar çok ciddi destekler verilmesine, politik taahhütler almasına rağmen kooperatifçilik bir türlü istenen başarı düzeyine ulaşamamıştır. Dolayısıyla bizim yerel pazar ağlarını destekleyerek ya da ülkemize özgü bir model geliştirme ihtiyacımız var. Az önce de belirttiğim gibi yerel gıda ağları tercih edilebilir. Günümüzde artık yerel gıda ağları oluşmakta, özellikle metropollerde. Bu metropollerde oluşan yerel gıda ağlarını tüketiciler olarak destekleyerek daha sağlıklı gıdaya erişim sağlayabiliriz. Bir diğer husus, büyük market zincirleri yerine mahallelerdeki küçük marketlerden, bakkallardan, şu anda günümüzde çok fazla olmasa da alışveriş yaparak bu küçük üreticileri korumak, büyük marketlerin almış oldukları payı azaltmaya yardımcı olabilir. Ve en önemlisi üreticinin emeğini değerli kılar. Unutmayalım, soframızdaki her bir lokmanın arkasında bir emek vardır. Ama bu emeğin hakkı çoğu zaman ödenmemektedir. Arz zincirinin bu adaletsiz yapısını değiştirmek biz tüketicilerin elinde.